Sizlere tavsiyem araştırmaları, bilimde gelinen en son noktaları, teknolojik gelişmeleri daima takip edin ve yeni öğretim yöntemlerinden, teknikten, araçtan, gereçlerden en hızlı ve en verimli şekilde yararlanma ve uygulama noktasında öncülük edin. Bundan sonraki yolunuzu sadece aklın, vicdanın ve bilimin ışığı aydınlatsın. Sizlerden tek isteğim, sizleri her türlü fedakarlığı göğüsleyerek bugüne kadar getiren velilerinizi, hocalarınızı, üniversitenizi ve ülkenizi asla unutmayın.
Hilal Gölbaş, Aleyna Başak.
Havva Batır, Doğan, Ayşenur Topuz, İbrahim Tarihçi, Kübra Ödemiş, Burcu Kale, Selen Acar, Kader Eraydın.
Ayşe Melek Kaya, Yıldız, Duygu Mustafa Murat, Fatma Kıgıtsı, İpek Saatsı, Elif Vatansever, Kösem, Merve Tarı, Alper Akkoyun.
Sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,